Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Aslında geçtiğimiz şu şahane iki bin yirmiden öğrendiğimiz birçok şey olduğuna eminim. Yani kişisel olarak hepimizin farklı şeyler algıladığını, öğrendiğine eminim. Ama bence birazcık daha farkındalık yaratmak adına bu tek kullanımlık ürünlerin, böyle aldın, aldın, kullandın, attın ürünlerin birazcık daha aslında dikkat edilirse çok daha uzun süreli kullanışlı hale getirilmiş halleriyle bence hem doğanın döngüsüne destek olabiliriz, hem de bu geri dönüşüm olayına belki bir kez daha dikkat çekmiş olabiliriz diye düşünüyorum. Benim bulduğum birkaç tane ürün var. Bence sizler de bayılacaksınız. Aa, ne alaka böyle bir şey var mıydı diyebilirsiniz ya da Çağla senin şundan haberin yok mu? Bak bunları biz kullanmaya başladık bile dediğiniz şeyleri de ne olur alta yorum olarak yazın. Hepimiz daha fazla farkına varalım bazı şeylerin ve bence bu şekilde çok daha kullanışlı şeylerle hayatımızı kolaylaştırıyoruz aynı zamanda. Ve belki de hiç bilmediğimiz şeyleri birbirimizle paylaşıyor oluruz. Faydalı şeyleri de bence paylaşıyor oluyoruz. Gördüğüm en tatlı şeylerden bir tanesi bunlar makyaj petleri, makyaj yıkama pamukları aslında. Yani bir makyaj yaptığımızda ki neredeyse ben her gün çok ciddi bir ekran makyajı yapıyorum ve cildimi önce jelle yıkadıktan sonra kalan tortuları temizlemek için veya işte toniğimi kullanmak için ayrıca mesela minik minik makyaj pamukları kullanıyordum çok uzun sürelerce. Ve gerçekten makyajımı temizledikten sonra tezgahın üzerinde en azından dört beş tane belki altı yedi tane pamuk oluyor ve onları atıyorduk çöpe. Bu yani ve e, hiçbir şekilde de farkında olmadan her gün günlerce sabah kalktın yüzünü gül suyuyla sildin, akşam temizledin bilmem ne toniğiyle sildin derken ve farklı çeşitlerde pamuğun kullandığımızı düşünürsen ortada bir sürü pamuk çöplüğü oluşuyor. Ama işte bu minik petleri, bu minik makyaj pamuklarıyla hem makyajımızı çok rahatlıkla temizleyebiliyoruz. Ürünlerimizi bunu sürüyoruz, toniğimizi bunu sürüyoruz. Güzelce temizliyoruz. Kaç tane kullanmak istiyorsan kullanıyorsun. Sonrasında bir poşetin içerisine koyuyorum çamaşır makinesini. Mesela diğer kirlilerle beraber yıkanıyor ve sonrasında makyaj pamuklarım hazır hale geliyor. Yani eğer her gün makyaj yaptığımızı ve sabah akşam cildimizi temizlediğimizi düşünürseniz eğer gerçekten attığımız pamukları şu an şöyle bir kafamıza getirdiğiniz zaman ne kadar çok ve ne kadar gereksiz olduğunu anlayacaksınız. O yüzden bu yıkanabilir pamuklar bence gerçekten hayatı ve doğayı kurtaracak diye düşünüyorum. Bir diğeri çok acayip, yani bambu pipet. Yani diyeceksiniz ki o plastiklerle gerçekten hayatımızda ne kadar çok aslında içerisinde var. Yani bir kahve içmeye gidiyorsun veya işte bir take away aldın, dışarı çıkacaksın, mutlaka bir pipet, pipete oluyor. İşte ne bileyim ayran geldi, eve sipariş ettin, kolanı işte elinde plastik pipet kullanıyorsun ve bunların maalesef doğaya kattığı zararları, doğaya, doğaya verdiği zararları aslında hepimiz çok çok iyi biliyoruz ama bir yandan da böyle bir el alışkanlığımız var ya, İşte belki o alışkanlıklarımızı biraz değiştirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi de bambu pipetler. Aynı zamanda yani her şey için kullanabilirsin evinde kullandığını eğer düşünürsen. Aynı zamanda bunun böyle bir temizlik fırçası var, rimel fırçası gibi. İçini de çok rahatlıkla temizler ve aynı zamanda hijyeninden de emin olabilirsin. Hani plastik de etti bilmem ne diye. Bence bu da son zamanlarda gördüğüm en tatlı şeylerden bir tanesi. Ve aynı zamanda mesela bu aralar gerçekten hepimiz dışarıdan çok fazla yemek siparişi veriyoruz. Ee, orada biliyorsunuz ki sipariş verirken şöyle bir ibare var. Yani bana çatal, bıçak, peçete, plastik işte poşetinde gönderme diye. Ya onu bile aslında bir kere bile olsa her seferinde bir kere bile birisi işaretlese ne kadar çok işe yarayacağını düşündüm. Çünkü evimizdeki çatalımızı, bıçağımızı kullanacağız. Sonuçta o plastikleri gönderecek, çatal bıçakları gönderecek, yanında onu yani koyduğu şey poşet bile plastik olduğunu düşünürseniz bence bu ufacık detay bile doğaya çok şey katacak diye düşünüyorum. Bir diğeri de herkesin vazgeçilmezi tabii ki kahve. Herkes elinde bir kahveyle geziyor sonuçta. Ama doğaya ne kadar zarar verdiğimizin farkında olmadan her gün belki üç tane beş tane kahve içenlerimiz var. Bunun için aslında çok güzel termoslar var. Ben bazen spora giderken termoslardan kullanıyorum. Ya da böyle termosumsu minik bardaklar var. Bu bardaklarla kahve almaya gittiğinizde onlardan ekstra bir size bir plastik, bir karton vesaire gelmeyeceği için bardağınızın boyutu ne kadarsa o kadar kahve veriyorlar. Aynı zamanda son derece kibar davranıyor tüm e, bu coffee shoplar diyeceğim. Dolayısıyla hem onları etrafa bırakmak zorunda, çöpe atmak zorunda kalmayacaksınız. Hem de kendi hijyen bardağınızda kahvenizi servis olarak alacaksınız. Daha ne olsun? Bir de tabii ki en önemlisi, bazen çok seviyoruz. Dekorasyon olarak ölmeyeceği için onları tercih edebiliyoruz ama plastik çiçekleri evimizde bulundurmamamız gerekiyor. Çünkü bir yerden sonra şekli bozuluyor. İşte ne bileyim canlı bir şey olmadığı için de ölüyor, gidiyor, tozlanıyor, kirleniyor, yırtılıyor, püsürüyor ve onu bir atık haline geliyor aynı zamanda. Yani evimizde gerçekten hem insana iyi geldiği için, duygusal anlamda acayip bir bağ oluşturduğumuz için de gerçekten canlı çiçek kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. Onlara daha doğrusu kullanmak demek değil de dekoratif olaraktan daha çok onlara bakmanın, onları büyütmenin insan ruhuna da çok güzel şeyler kattığını düşünüyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.